Dökülme yapalım. Alalım dedim ya. Döküldü.
Kolay gelsin anne oğul.
Oo Huriye Hanım.
<laughs>
Fişlilerimiz, fişlilerimiz, fişlilerimiz koparıyoruz.
Vişnelerinizi koparın bakalım.
İşte gel çalış, burada gel çalış.
Ha.
Ne koparmıyorsunuz bunları?
İşten gel çalış, evde çalış Erdinç.
Tam kıvamında olmuş ama.
Evet evet anca yerdi ya.
Bunların saplarını sen kullanmıyorsun değil mi?
Yani olabilir.
Hayır şey ya, e, o şeyin ne o?
Kiraz sapı gibi değil mi?
Kirazın bunu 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 e, kullanmıyorum.
Evet, kaynatıyorum.
Boş ver, bilmiyoruz bunu.
Boş ver. Çünkü ucundan koparıyorsunuz ya, ayrı ayrı toplama, boş ver anne.
Yazmıyor. Ha.
Bu da bitti bak.
Ko- koparacak olursan dalını bırakıyoruz nasıl olsa.
Haşlattığım mısırın, haşlattığım mısırın püsküllerini ayırdım. Onları kaynatacağım.
Ha. Bunun saplarını bıraktık zaten. O da koparır kullanırsın.
Bayağı var ya. Gözle görünmüyor ama bayağı var. Maşallah.
Karşıdan o kadar güzel görünüyor ki buradan. Vişnelerimiz ermişti. Kaç gündür elimiz değmiyordu. Annemle Erdinç şu an topluyor. Erdinç işten geldi. Annem de marketten geliyordu.
<laughs> Birlikte buluştuk.
Aynen. Esra'yla hepsi bir buluştu. Topluyorlar. Ben de salata yapacağım.
Aa, benim burnum, burnum hala düzelmedi.
Onun için inmedim.
Buraya şekerimiz var mı gülüm?
Şekerimiz
Olması lazım ama bilmiyorum.
bakayım.
Yani e, kalmasın artık ondan dedim yani.
Bakayım. Tabii tabii akşamdan şekeri yatırırız. Sabah reçelini yaparız.
Yedek vardır ama sen yine bak istersen bunu ekstra yap.
Bakayım. Ayşe Sultan bakayım. Çok güzel görünüyor kız.
<laughs>
Kız düşürüyorsun beni.
Yavaş.
Baksana bir <laughs> babaanne.
Hı.
Aynı şekilde.
Bir de dolduralım da ondan sonra çekelim.
Ona güzel.
Yemekler hazır. Bir salatamız kaldı, onu da yapalım.
Teşekkürler.
Ufak bu güzel yalnız bu.
Hı hı.
Maşallah.
Minnacık ama baksana çok
O sadece şerbetin bile ise
Vişne öyle oluyor çocuğum.
Öyle yapacağız zaten.
güzel olur.
Vişne, şerbeti çok güzel olur aslında.
Şerbet yapıyor zaten hoş bu.
Ya komposto kaynatacağız ya reçel.
Aa, komposto yapalım bence.
Ha, tercih sizin. Reçel de yapabiliriz, komposto da yapabiliriz.
Komposto yapalım. Bunda çok güzel komposto çıkar çünkü.
Sen çok seviyorsun Esra abla.
Evet.
Ee,
Esra kompostoyu daha çok seviyor.
dedemle otururduk böyle. O çekirdeklerini sayardı kaç tane yediğini falan zamanında. Onu hatırlıyorum. Hatırlıyor musun babaanne onu?
Ha,
Çekirdeklerini sayıyorduk sürekli.
evet.
Size kolay gelsin. Ben salatanın başına geçiyorum.
Sana da kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür.
Geçtim mi salatanın başına?
Aynen çocuğum.
Ama <laughs> geldi.
Anneciğim, babaanneler geldi. Kapıyı aç çocuğum.
Hemen açalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bak şunun güzelliğini.
Hmm.
Babaanneyi karşıla.
Oo, işte çok güzel görünüyor ya.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
<laughs>
Yorulduk.
Gel.
Heh, zor çıktım geldim.
<laughs> Gel yavaş yavaş gel.
Hı.
Yavaş.
Alıp geldim. Derim nerede?
<laughs>
Merhabalar. Ay.
Anne vişnenin güzelliği ne kadar güzel.
Çok güzel, çok.
Vallahi çok güzel olmuş.
Daha erimeden topladık, iyi oldu.
Ondan bence bir vişne kompostosu yapalım.
Hı hı.
Güzel gider. <laughs> Hadi geç de kapıyı kapatayım.
Hep, hepsi, hepinize sevgilerimi gönderiyorum.
<laughs>
Herkese merhabalar bu arada. Merhaba demeden, hoş geldiniz demeden biz videoya giriş yaptık bugün. Ne kadar güzel görünüyor. Bakar mısınız?
Bakayım yakından, evet. Şöyle.
Harika olmuş. Kirazlarda hiç olmadı. Bir tane de kiraz ağacı var. Bahçede kiraz olmadı. Ama işte biraz olmuş.
O kiraz neden olmadı biliyor musun? Hastalık var ya, yandaki zeytin ondan kaptı bence.
Belki de hastalık maraz da oldu, bilemiyorum. Birazcık oldu ama bir iki avuç yemeklerimi yaptım.
Hı hı.
Bugün sabahtan beri mayışıyoruz annem. Hep, ha, aynen fıstık, hepimiz böyle kıs kısa bir mayıştık mayıştık sıcakta.
Fıstık da dahil olmak üzere.
Kalktım ben yemeklerimi yaptım. Fırında bir yemek yaptım, pilav yaptım. Sonra ne yaptım? Ha, sürpriz.
Oo.
Erdinç sürpriz.
Günün sürprizi.
Biber attım fırına közlensin diye. Pilavımı yaptım. Bir de ne koydum? Mısır haşlatıyorum.
Mısır vardı.
Biraz önce balkondan dediğim gibi böyle mısır püsküllerini de ayırıyorum. Ya da yediğimiz kiraz saplarının hepsini ödem atıyor diye. Kaynatıp içiyorum onları da.
Ben bir içeri bakayım bizimkiler ne yapıyorlar.
Ne yapıyorlar ben bilmiyorum.
Aha.
Bak.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Mamasını vereceğiz.
Mama.
Ödül mamasını versenize.
Ne?
Hadi verin gelin bakayım. Kızım.
Bizim, bizim aldığımız ödül maması değil mi?
Kızım. Aa, o yaş maması. Babamın aldığı farklı. Kızım. Merhaba de teyzelere, amcalara. Ablalara, abilere, Allah'ım.
Allah Allah merhaba diyor. <laughs> Yatarak mı merhaba denir? Kalk bir.
<laughs> Annem.
Kalk. Bu akşam kadar bugün ay, akşam kadar biz bugün yaptık.
Anne. Anne alsana. Bak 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 babaanne de ne var?
Bak gel bana, gel bana, gel, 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 çek şunu, gel, gel babanım, gel, gel, güzelim sen.
Babaanne de ne var? Babaanne de. Bak babaanne de ne var?
Ee, evet.
Dur, yeri dökmeden çıkaralım.
Oh, somonlu zaten.
Dur, dur. Heh. Çıkıyor mu? Göremiyorum, çıkmıyor zaten.
Çıkar çıkar az da.
Biraz daha basman gerekiyor alttan babaannesi.
Hı.
Oh, keyfe bak.
Ha?
Oo, afiyet olsun çocuğum.
Barış. Keyfe bak.
Kuzum benim. Sabahtan beri babaannesinin kucağında yattığının şeysi varmışmış.
Bakayım kızıma.
Allah Allah, bak bak.
Çocuğum çok mutlu babaannesi, çok mutlu.
Çok sever babaannesi. Çocuğum benim.
Allah Allah Allah.
Çocuğum benim yesin.
Ballandır ballandır.
Mesela şuraya çek, dizine de dayanır yer.
Bakayım size. Bak aynen.
Çok sever.
Hı.
Bir yukarı çek onu mesela.
Hı.
Geri çek bak anne.
Onu çek.
Gel.
Şuraya böyle koyup da
Aynen.
Gel.
bacağını. Çok severim yemesini.
Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Gel. Allah ayağında korktu.
Gel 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 buraya.
Hayır, sen dizini
Gel buraya.
Ha?
Ha.
düzgün tut.
<laughs>
Ha, bak nasıl gelir. Çok güzel bir çocuk. Hadi siz mamanızı yiyin. Ben salatayı,
Tamam.
Tamam.
yemekleri hazırlayayım.
Tatlı mı çocuğum? Tatlımış mı kızım?
İyice çek babaannesi. İyice ver.
Allah Allah Allah. Bir önce aman ha. Tamam.
Mm-mm, bak nasıl dikiliyor iki ayak üstüne.
Hı. Dur, biraz daha sıkıp gelelim arkadan. Arkadan sıkıp gelelim.
Başkasını iki üç gün sonra yiyelim. Dolaba atalım serin serin.
Hı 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 hı.
Yesin. Sıcaktan bayılıyor.
Dur çocuğum, dur çocuğum, dur çocuğum, dur çocuğum, dur. Dur kızım. Babaannesi. Tamam, tamam, vereceğim çocuğum, çıkarıveriyorum.
Kızım <laughs> sakin ol.
Bak. Bunu senden başka yiyecek yok ki, sen yiyeceksin.
Bir de kulaklarını gözlerini kapatarak kısarak yiyor ya.
<laughs> Al al var bak. Al. Allah Allah Allah. Tamam bitti.
Bitti.
Hah, bir kırık daha var. Hı.
<laughs>
Hı. Tamam. Allah çocuğum benim. Kuzum benim. Yıka gari ellerini. Aa, yok gari bitti.
Doydun mu?
Bitti.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Canım benim yok gari yok. Yok bitti bak.
Bitti. <laughs>
Tamam bitti çocuk. Allah Allah. Dur bakalım bir daha sıyırıp gelelim var mı?
Yoktur ama.
Yoktur ama.
Bak oturuyor.
Bakalım gene. <laughs>
<laughs> Ay çok güzelmiş ya, değil mi bu? Çok mu güzelmiş?
Bak kuzum benim, benim kucağımda yattın yattın mükafatını gördün, görüyor musun?
<laughs>
Azıcık daha varsa vereceğim dur. Bak bak varmış birazcık daha.
Hı? Bak biraz daha çıktı.
Oh, oh elimden yala.
Oh. <laughs>
<laughs> Düştü mü yere, düşmedi.
Yere düşmedi.
Hı, hı. Düşürmeye fırsat mı verebilirim?
<laughs> Ona imkanımız yok.
Allah yeter gari yeter. Yeter gari tamam tamam çocuğum bitti. Bitti kızım.
Kabını ne yiyeceksin çocuğum?
Hı.
Buradaki topunu ne yaptın? Bak bunun içindeki topları çıkarmışsın. Nereye götürdün? <laughs> Oy.
Ha, yıka gari ağızlarını işte.
Bak ağzına <laughs> Ablası buna güzel güzel tırmalama tahtasını alacak.
Aferin. Aferin sana. Kızım. Çok mu kirlenmiş? <laughs> Babaannen görmedi ya. Gözün, elin yüzün bulaştırmıştır.
Kuşu, tatlı kuşu bu, tatlı. Kaçma kaçma, nereye kaçıyor?
<laughs> Bu ne olacak şimdi?
Baban şey yapıyor. Detoks suyu herhalde. Ne var?
Hı.
Maydanoz var. Salatalık var, limon.
Hı hı.
Kabuk tarçın var. Başka ne var yani? Hiç tamam değil mi?
Ne olacak bu baba?
Bir de su koyacak.
Babacığım, sindirim için biraz iyi. Bu an bu ara çok yorgunum ya.
Detoks suyu anneciğim.
Sıcaklarla aram yok.
Hı hı.
Bir nevi faydası olsun diyerekten dinlendirmek için.
Serin serin arada onu içelim abisi o zaman.
Evet, şimdi onu dökelim şimdi.
Dök madem çocuğum, ben sofrayı hazırlayayım o zaman. Hepsini dökme, ekşi olabilir. Döktün mü?
Al dökmüşüm bile. <laughs> Ben daha fazla var diye düşünüyordum da.
İyi. Ekşili ekşili.
Bol ekşili yiyeceğiz yani, yapacak bir şey yok.
<laughs> Anneciğim daha yok muydu? Babaannenle, babanla.
Babam ayrıyetten almış. Biz de ayrı olunca bir sürü oldu.
Neyse onları yerleştirelim yemekten sonra.
Aynen.
Şimdi önce yemeğimizi yiyelim. Sonra yerleştirelim çocuğum. Mutlu oldu mu fıstığımız? Çok mutlu oldu değil mi?
İki ayak üstüne dikerdi.
Of çocuğum benim. Ağzını burnunu yesin.
Evet bu.
Heh, o hazır çocuğum.
Bu oldu.
Tabağımızı alalım. Heh. Biberlerimizi de tabağa alalım. Çok güzel pişmiş. Altı birazcık pişmemiş. Ha, niye çevirmedim ben bunları tabii. Allah. Anne, bu biberleri ben çevirmemişim ki unutmuşum. Gerçi pişiyor da.
Altları pişmiyor.
Ha, tamam.
Burada ne varmış?
Yemek çocuğum. Onu alacağız. Elleme, sıcak.
Hmm.
Sıcak çocuğum. Onu kapat alalım.
Tamam.
Mısırımız da olmak üzere. Onu kapatalım.
Onu kapatırız biraz sonra.
Masamızı bir siliver. Hadi çocuğum. Böyle servis etmesi pek güzel oluyor.
Evet.
Şunu bir karıştıralım pilavımızı. Hı. Getir çocuğum. Biraz biraz. Çok koymayalım. Yemeksiz yemeye çalışalım.
<laughs>
Aile boyu fıstık da dahil. Kilo aldığımız için azar azar
Fıstığa kilolu diyorlar. Çocuğum kilo almadı benim. <laughs>
aldı. Dombil oldu o da biz gibi.
Almadı bir kere.
Tamam.
Bakıyorum ilk benimkini kaymışsın. <laughs>
Evet. Önce çocuklar. Bizim evde biliyorsun ya çocuk, ya çocuk olacaksın ya hayvan olacaksın.
Hı hı. Kedi ve çocuk o.
Çünkü çok iyi bakıyoruz.
<laughs>
Uyan çocuğum.
Ay. Arı kardeş bir girebilir misin acaba? Heh.
Arı.
Bak gene geldi ya.
Ha, arı.
Çok koymayalım ya. Çok koyuverdim sanki.
İdeal ya herkesinki. Anca göz kararı. Hava bugün birazcık esiyor sanki.
Esin anneciğim çok sıcaktı gündüz.
Bak bir de iki oldu bunlar. Bir de üç oldular.
Yemek kokularına geliyorlar.
Bak üç oldu bu arılar. Hatta dört oldular.
Oo.
Neden acaba? Oo, dört tane birden anne.
Arılar. Yemek kokusuna geliyorlar çocuk. Kapatırız şimdi. Üstlerini ya da içeri koyarız.
Ay yanlışlıkla sokar.
Sen gelme. Sen gelme çocuğum. Dur ben yemeği alıvereyim, içeri götüreyim yemeği.
Dört tane. Aynen. Allah oo, yukarıdan daha çoğalıyor.
Götüreceğim çocuğum.
<laughs> Ben uzak.
Aa, ne kadar çok arı geldi.
Neden öyle ama? Acaba yeşillikler falan da var ya.
Olabilir. Hah, ben bir götüreyim çocuğum.
Sen yemek tamam.
Ye- yemek tamam mı? Tamam.
Bence onu direkt... Ay içeri girmesin. İçine girmedi değil mi?
Havlum neredeydi? Sıcaklığı gitmiyor ki.
Ney nerede?
Of, of sıcak.
Kapıyı açalım. Ay arılara bakın. Evet masamız hazırlandı. Gördüğünüz gibi.
Tabii tabii. Hı hı. İyi arada meyvesi.
Hadi bakalım.
Ee,
Anneciğim sen ekmek yiyor musun?
Yemiyorum ya.
Ha?
Yok istemiyorum.
Birer dilim babaannenle babana koyalım. Ben de yemeyeceğim. Bir tane de koy.
Aa, ya.
Hı. Hadi bakalım çocuğum. Erdinç hadi gülüm. Babaannemiz hadi. Şunları soyayım mı biraz otururken?
Olur.
Şunları soyuvereyim babamlar gelene kadar.
Ha, hadi öpüyorum. Çok selam söyle çocuğum. Allah'a emanet ol.
Annem de telefonla konuşuyor. Neriman'la mı konuşuyor?
Selam, selamları var. Ha. Neriman da konuşuyor.
Çok selam söyle.
Ha. Selamları var. Onların selamları var.
Gelin beraber olsun yemeğimiz.
Gelin beraber olsun. <laughs> Bunlar yemişler.
<laughs> Eltim.
Yemişler.
Yemişler mi? Afiyet olsun.
Hadi gel.
Kahve de iyi ki var. Anne vallahi her şey iyi geliyor.
Vallahi yemekten sonra, e, kahvaltıdan sonra bekleniyor yani.
Aynen. İlla içeceğiz.
Alışkanlık. Hı hı. İnsan beynini dinle, dinlendiriyor.
Aynen.
Benim bu öksürük geçmedi gitti. Bak sesim baksana. Kırılmıyor sıcak.
Bugün sesin de kötü.
Evet.
Kaç gündür bak Esra hastaydı.
Hı hı.
Bugün senin sesin de öyle kötü.
Bilmiyorum ya. Şeytan çarpıyor havadan.
Havadan mı acaba diyorum. Hava bir sıcak oldu, bir serin oldu.
Yok bu benim bu sene geçmedi bu öksürük ya.
Ya.
İki ay oluyor ya neredeyse. Geçmedi gitti.
Ama geçmiyor.
Arı veriyordu. Arı verdi bak. İlk geldiğimde yoktu. Sonradan yine başladı.
Eskisi gibi değil anne. Hani bir hasta olursun, iyileşince iyileşirsin. O yok yani. Çok uzun süre sürüyor gripler filan.
Yok yok yok. İyileşmeyeceksin yani. Ara ara gene öksürüyorsun. Çok şükür başım hafifledi. Başım hafiflemese oturamayacaktım.
Hmm, çok şükür. Çok şükür. En son Akşam yemeği hazırlıyorduk, masayı hazırlıyorduk biliyorsunuz. Yemeğimizi yedik. Ondan sonra da bu sefer Erdiş yorgun gelince biz oturduk, sohbet ettik. Kahve, çay. Sonrasında yattık. O arada kamera açmadık tabii. Sonrasında sabah oldu. Kahvaltımızı yaptık annemle karşılıklı şöyle balkonda. Üzerine dedik kahve içelim. Anne kız böyle özlüyoruz kahve içmeye karşılıklı.
Elini, elini sağlık çocuğum.
Afiyet olsun anne. Bunlardan da al.
Alırım ben üstüne yiyorum biliyorsun.
Neydi? Leblebi şekeri.
Leblebi şekeri. Çok da güzel.
Çok severim çocukluğumuzun.
Çok tazeymiş çok.
Aynen çocukluğumuzun şekeri. Kahvenin yanında böyle çok bir şey yemeyi sevmiyorum. Sevmez oldum daha doğrusu. Eskiden çok seviyordum hani çikolata falan bir şeyler. Şimdi hiç aramıyorum. Böyle kurutulmuş meyve olursa bak onu seviyorum.
Kahvenin lezzetini e, alamıyorum.
Aynen.
Hani tadını git şey oluyor. Üstüne olmuyor yani.
Aynen. Ama tatil dönüşü Denizli Serinhisar'da leblebici var bir tane. Oraya girdik, oradan aldık bunları. Çocukluğumuzun leblebi şekerinden de aldım. Kahvenin yanında çok güzel oluyor.
Elini sağlık çocuğum.
Afiyet olsun annem. Annem de kaç gün oldu gelelim. Değil mi anne?
Geldim de gideceğim de.
Gitme.
Bir de kopabilsem buradan.
<laughs> Günüm var gideceğim diyor arkadaşlar.
<laughs>
Biz de diyoruz ki gitme, geldiğine göre kal biraz. Tamam hani anlıyoruz orada da bir sosyal hayat var ama biz de istiyoruz kalsın gideyim diyor.
Şimdi ne kadar burada kalacağım çocuk? Yani tamam kaldım, bir ay kaldım, iki ay kaldım. Ama orada da benim bir çevrem var.
Aynen.
Arkadaşlar bekliyorlar.
O da var aynen.
Bak şimdi bir hafta attılar, bir hafta attılar. Günlerim var ya.
Aynen.
Ayıp olur yani. Onlarla da bir diyalogumuz var.
Aynen.
Hoş sohbetimiz var. Onlara ayıp olur. Gene gelirim ben mesela biraz e, geçer gene gelir böyle on beş gün durur giderim yani.
İşte ay. Ne? O da olur da işte.
Hı hı.
Valla uzun süre kalası hani kalsın istiyoruz da o da dediği gibi oradan çevrem var hani bir de olmuyor evinde olunca hani tek başına da olsa insan evine gitmek istiyor.
Tabii.
Hani bizler de öyleyiz aslında hani belli süre kaldıktan sonra evini istiyor insan.
Hı hı, tabii canım ev, evimde hani Allah razı olsun siz bana şu hani e, ev, öbür çocuklarım olsun siz çok çok e, hani itinalı davranıyorsunuz ama benim evde kendi özgürlüğüm, bireysel ya- hayatım olduğu için hani sizin bana ilginiz bana daha fazla sıkıyor sanki.
Hı hı. Aynen. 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 Aynen.
Hani anne şunu ye, anne bunu ye ama nereye kadar?
Aynen.
Ye ye.
Hastanede bir kadın gördük hatırlıyor musun? Geçen gün annemin ilacını yazdırmak için hastaneye gittik. seksen üç yaşında bir teyze gördük orada.
Hı hı. Kendi işim kendim.
Heh, ne diyor? Gayet pozitif, gayet sağlıklı, o yaşına rağmen hastaneye kendi gelmiş ve her işimi kendim yapıyorum diyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Banka hesaplarımı bile diyor, her şeyimi oradan kendim gönderiyorum. Her şeyimi kendim uğraşıyorum diyor.
İşte benim banka hesapta onlar becerim, beceremiyorum değil de ilgilen, ilgilen belki yapan olmasaydı onlar da öğrenecektim ama artık yani e, hani yapıveren olunca onları kafayı yormuyorsun.
Maşallah ne kadar dinçti. Aynen. Hı hı. Bir de ne biliyor musun? Hani o genç kalmanın sırrı belki de Sosyallik, beyni sürekli bir şeyle uğraşmak, hani belli yaştan sonra her şeyi kendin yapabilmek mesela belki de.
Beyni çalıştırıyorsun, sosyallik. Tabii. Hı hı. Evde oturarak bazı kelimeleri unutuyorsun zaten uzun süre konuşmadığın için.
Yalnız olunca öyle annem öyle.
Tabii canım. Neyi konuşacaksın? Kimle konuşacaksın?
Konuşmak güzel, sosyallik güzel. Senin hani biz gün olayına tamam e, sitem ediyoruz şakayla karışık ama bir yandan sosyal olman güzel.
Hı. Evet. Hı hı.
Yoksa yalnız başına olur mu? Ha gerçi yalnız başına olmaz.
Yok yok yok. Hı.
Senin günün olmasa biz getiririz sürekli bu sefer.
Evet. Allah razı olsun. Allah size evlatlarınıza aynı muameleyi göstersin çocuğum.
Amin, amin anneciğim ya. Sağlıklı olalım.
Hı hı.
Gidip gelmelerimiz olsun. Allah'a bin şükürler olsun valla.
Hı hı.
Bak kaç gün geçmiş gene.
Evet.
Ne çabuk geçti.
Nazilli tam şimdi sıcakların kaynadığı zaman çok sıcakmış.
Çok sıcak.
Şu teyzen çıkamıyorum diyor.
Çıkılmaz.
Gündüz çıkar hiç durmazdı biliyorsun, çıkamıyorum diyor.
Bizim Nazilli çok sıcak.
Gerçi ben gündüzleri çıkmam biliyorsunuz.
Hı hı. Nazilli'miz, hani memleketimiz çok güzel ama yazın o üç ay inanılmaz sıcak.
Hı hı. Üç ay orada olmayacaksın.
Hani evet üç ay yayla tarafına gideceğim diyorum. Kışın Nazilli'ye ineceğim. Çok sıcak. Çok sıcak ama yapacak bir şey yok. O üç ayı geçireceğiz.
Ama şimdi şimdi bizde yaylaya çıksan bile bu havayı bulamazsın.
Yani.
Ee, nem oranı çok yüksek. Sulu tarım yapıldığı için nem oranı yüksek olunca boğuyor insanı yani.
Aynen.
Normalde mesela yirmi beş derece ben evde sıcakta yatarken bacaklarım yanıyor. Bu çarşaflar falan bacaklarımı yakıyor. Ama burada otuz derecede yatabiliyorum yani. Hiç sıkmıyor.
Evet. Bizim evin olduğu yer iyi.
Evet. Hı hı.
Mesela bir bizim ileriden mesela Sakar yolu diyoruz ya biz, oradan aşağı inin Akyaka tarafına, orası da öyle çok sıcak.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim bu bölge şurası birazcık iyi anne.
Yayla havası var burada işte yani.
Yayla gibi böyle hani serin, hani klimasız bile oturuyoruz.
Bir de et, etrafta ama tarım arazisi yok.
Belki de onda orman var mesela, ormanın da etkisi olabilir.
Onun için. Orman var. Ha. Hı hı.
O yönden iyi yani. Böyle. Ne yaptın kaç aydır?
Hı.
Arkadaşlar merak ediyor. Babaannemiz nerede merak ediyor.
Ne yaptım?
Neler yaptın?
Günde beş tane günüm vardı. Ee, bir, iki, üç tanesi on beş günde olduğu için zaman olmuyordu. Bir tanesi ayda oluyordu. Diğerleri on beş günde oluyordu.
on beş günde bir.
Yani dolayısıyla benim hiç zaman kalmıyordu. Bir de biliyorsun malum örgü.
Örüyor.
Sekiz tane yelek ördüm. İki tane bebek yeleği ördüm.
Maşallah.
Bir tane battaniye ördüm. Bir, iki tane çanta ördüm.
Maşallah. Durmuyor.
Hı.
Durmuyor.
Öyle yani. Yapacak bir şey yok. Boş oturmayalım.
Ama örmen güzel.
Tabii tabii.
Sürekli bir şeylerle uğraşman güzel anne.
Hı hı. Şimdi de e, evde büyük bir planlarım var. Şeyler var bir sürü. Masuralar var. Şey, naylon masuralar. Gülsel ablam onlardan çok güzel runner yaptı.
Runner yaptı. Gördüm.
Ha.
Gördüm.
Acaba yapabilirsem e, onlardan yapabilir miyim? E, Ter o olayı hani gözlük durmuyor ya terden.
Hı hı.
Yapabilirsem onlardan yapmak istiyorum ama bakalım.
Hmm. Onlar papatya papatya böyle yapmıştı değil mi?
İp. Hı hı.
Gülsel abi sanki öyle hatırlıyorum.
Hı hı. İp olayını girmeyeceğim yani şey olayını. Gel çocuğum.
Yün yazın şey olmaz.
Gel çocuğum.
Yün zor olur. Gel yavrum.
Evet. Hı hı. Gel çocuğum.
Yün zor olur ama dediğin gibi masuralarla yapabilirsin.
Fıstık. Hı hı. Fıstık. Kızı.
Öyle çocuğum.
Geldin mi sen? Kucağıma yatacak mı?
Sabahtan beri mayışıyor arkadaşlar. Hava da sıcak ya. Sıcak olduğu için böyle yatıyor.
Hı hı hı. Kuşum. Bak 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 bak. Gel gel. Fıstık. Gel.
Yayılışa bak.
Gel çocuğum.
Dün sana babaanne yaş mama mı yedirdi çocuğum? Ha?
Yani onun için kucağımda yattı ya.
Evet.
Değil mi? O
Gündüz yattı kucağımda.
ha dün akşam giydirdik biz onu değil mi?
Gündüz.
Ha.
Akşam ne yedirdi? Gündüz hep senin kucağında yattı dün.
Gündüz benim kucağımda yattı.
Çocuğum çok tatlı babaannesi bak be bak nasıl yalanıyor.
Temizliği bak.
Ha? Nasıl yalanıyor babaannesi gördün mü?
Kız. Temiz kız. Gelen, gelen sevecek, giden sevecek.
Ha, gelen seviyor, giden seviyor.
El, elcikleyip duracaklar.
Aynen.
Elcikler kendisini Esra'ya elcikletiyor, bizi değil, babasına.
Evet. Bir elcikliyorsun, elliyorsun hemen on saat zaten temizleniyor.
Hı hı, hı hı. Kırklanıyor kerata.
Bu şekilde böyle videomuzu kapatalım anne bugün.
Hı hı.
Kısacık bir sohbet gibi olsun.
Evet, görüş, görüş, görüşmüş olduk.
Aynen. Hem annemle evet görüşmüş olduk.
Hı hı. Hı.
Hem annemle hani böyle sohbet edelim görün diye.
Hani benim ayakta olduğumu öğrenmiş oldu. <laughs> Ay.
Ay seni seviyoruz annem.
Evet.
Takipçilerimiz de çok seviyor.
Hı. Ben de onları seviyorum. Çok şükür. Allah razı olsun. Arıyorlar, yazıyorlar.
Evet.
Memnun oluyorum. Allah razı olsun. Herkese selamlar. Hoşça kalın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Suyumu da içeyim.